Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Amerikalı bir araştırma şirketi, dünya çapında en az arıza yapan 5 otomobili belirledi. Listede Japon markalarının ağırlığı dikkat çekiyor. Şirketin araştırmasına göre en az bozulan 5 otomobil markası şöyle sıralandı. 5. Honda. En az arıza yapan otomobil markalarına Türkiye'de modifiyeyi popülerleştiren bir marka ile başlıyoruz. Benim de daha önce kullandığım ve memnun kaldığım Japon üretici Honda listenin 5. sırasında kendine yer buluyor. 4. Hyundai. Honda'nın hemen önünde kendine yer bulan Güney Koreli üretici Hyundai, en sağlam otomobiller listesinde kendine 4. sırada yer buldu. Sürekli yeni atılımlar yapan ve model yelpazesini sürekli olarak geliştiren Hyundai, Türkiye'de en fazla satan otomobil markaları arasında bulunuyor. Ülkemizde belirli bir popülariteye ulaşan araç, geçtiğimiz dönemlerde şanzımanlarıyla ilgili yaşanan problemlerin ardından duruma el attı ve tekrardan en az bozulan otomobiller listesinde kendine yer buldu. 3. Acura. Türkiye'de çok bilinmeyen bir Japon markası ile listemize devam ediyoruz. Japon üretici Acura, 1986 yılından beri Amerika Birleşik Devletleri, Kanada ve Hong Kong pazarına sunduğu lüks otomobiller ile biliniyor. Bir nevi Lexus'un rakibi diyebiliriz. Acura diğer markalar kadar popüler olmasa da en az bozulan otomobiller listesinin 3. sırasında. 2. Toyota. Listenin ikinci sırasında yine bir Japon markası yer alıyor. Özellikle Türk sanayisinde triger kayış değil zincir şeklinde tanınıyor. Motor ve şanzıman konusundaki dayanıklılığı ile bilinmekte. Toyota, otomatik şanzımanlarındaki vites aralıkları gibi sebeplerle spor kullanımda kullanıcılarını tam olarak memnun edemese de sağlamlık konusunda hakkını vermek deyimini hak ediyor. 1. Mazda. Listenin ilk sırasında yine bir Japon markası yer alıyor. Japon otomobil pazarının en büyük markaları arasında yer alan Mazda, Amerikalı araştırma şirketi tarafından hazırlanan en az bozulan otomobiller listesinde ilk sırada yer alıyor. Mazda geçtiğimiz aylarda Türkiye pazarından çekildi. Fakat yedek parça ve servis hizmeti 10 yıl süreyle devam ediyor.
En az arıza yapan 5 otomobil markası videosu ile sizlerleydik. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.